Herkese merhaba, Anne Bebek Serüveni kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kızıma yapmış olduğum bir yaş tacını göstereceğim. Nasıl yaptığımı anlatacağım. Hazır almak yerine malzemeleri aldım, kendim yapmayı tercih ettim. Hem daha uyguna geliyor hem de siz istediğiniz gibi süslemesini yapabiliyorsunuz. Öncelikle taç şekli için internetten herhangi bir görsellere baktım. A4 kağıdı üzerine taç şeklini çıkardım. Ondan sonra EVA aldım. EVA kağıdı, simli veya simsiz EVA, hangisini tercih ederseniz alabilirsiniz. A4 kağıdından çıkarmış olduğum taç şeklini EVA'nın üzerine çiziyorum. Burada EVA'nın üstüne taç şeklini çizerken biraz hızlandırılmış bir şekilde geçiyorum buraları. Taç şeklini tamamlamak için şu gördüğünüz sivri yerlere böyle daireler çizmek gerekiyor. Ben de onun için oğlumun legoları vardı. Onu kullandım. Herhangi bir daire şekli çıkarabilecek yuvarlak neyi varsa onu kullanabilirsiniz. Ben böyle bunu tercih ettim. Elimin altında o vardı. Hemen onunla yaptım. Belki videoda görünmüyordur pek fazla ama bu şekilde de izi belli oluyor ve bu şekilde belli olduktan sonra yuvarlaklar daha sonra makas yardımıyla kesiyoruz. Taç şeklini EVA kağıdından çıkartıyoruz. Burada hızlandırılmış bir şekilde makas yardımıyla güzelce belirlediğim yerlerden kesiyorum ve şeklimizi elde ediyoruz. Bu şekilde güzel bir şekilde şeklimiz ortaya çıktı. Yapıştırınca daha da güzel oluyor gördüğünüz gibi. EVA kağıdının bir özelliği varmış. Ben de bunu yaparken öğrendim. Çok çabuk yapışıyor birbirine. Ben böyle bir de yapıştırıcı kuvvetli olduğu için yapıştırırken, yani yapıştırmadan önce ayarlamayı güzel yapın. Mesela köşesi köşesine ayarlayın ki daha sonra oynatamıyorsunuz yerinden, şap diye yapışıyor. Mesela burada gördüğünüz gibi ben bir yapıştırdım ama Allah'tan ayarlamıştım yerine. Küçük bir oynatma yapmak istedim ama gördüğünüz gibi ayıramadım EVA kağıdını. Hemen yapıştı. O yüzden güzel ayarlamayı yapmanızı tavsiye ediyorum şimdiden. Evet, şeklimiz bu şekildeydi. Şimdi süslemeye geçeceğiz. Benim elimde yani ne bulduysam onu kullandım diyebilirim. Böyle bir simli parça vardı. Ondan bir şekli çıkarıyorum, bir sayısı. Kızım bir yaşına gireceği için ona yapıyorum. Şöyle zaten konseptim böyle biraz gold üzerine olacağı için pembe ve gold. Gold bunu buldum elimde, bunu kullanıyorum. Şöyle bir sayısı yaptım ve uygun bir yere onu yapıştırıyorum.
Bu süs biraz zor yapışıyor. Elim falan yapıştı. Yapıştırıcı da kuvvetli olduğu için. O yüzden burada makas yardımıyla yapıştırmaya çalışıyorum. Bayağı elim yapışkan oldu. <laughs> Dikkat edin siz yaparken. Neyse, zar zor yapıştırdıktan sonra bu şekilde tamamlamış olduk. Tabii henüz bitmedi. Daha bitince daha da güzel görünecek. Şimdi tül kısmına geçeceğiz. Tül detayına. Elimde beyaz renkte bir tül vardı. Onu kullanıyorum. Böyle hafif dalgalı dalgalı olması için iğne ve ip yardımıyla böyle bir alttan bir üstten dikiyorum tülümü. İki kat yaptıktan sonra dikiyorum. Şöyle sizin de gördüğünüz gibi iki kat ayarlıyorum yeterli uzunlukta ve bir alttan bir üstten iğneyle dikiyorum. Şöyle elimle aradaki boşlukları daha sık veya daha seyrek olacak şekilde kendi göz zevkime göre ayarlıyorum. Şimdi ölçüyorum tamamlamış mıyım halkayı diye. Biraz daha yapmam gerekiyor. Evet, tamamladıktan sonra şimdi ipimi düğümleyip kesiyorum. Daha sonra tülü yapıştırmadan önce güzel bir şekilde durması için tacımızın altına yuvarlak kesiyorum tacın boyu kadar. Şeklini çıkarıp kestikten sonra onu da taç şeklimizin altına yapıştırıyoruz. Şöyle ayarlamalarını yapıyorum. Evet, bu şekilde yapıştırıyorum. Böyle daha güzel, daha tok duracak. Şimdi hazırlamış olduğum tülü oraya yapıştırıyorum.
Tül biraz daha zor yapışıyor. O yüzden burada biraz zorlandım. Bir de iki kat olduğu için tam tabana oturmadı falan filan derken biraz zorlandım açıkçası ama hallettik. Şimdi diğer süslemelere geçiyorum. Uçlarına benim elimde böyle beyaz inci gibi bir süslemeler vardı. Böyle taşlar. Onları yapıştırıyorum. Burada da biraz zorlanıyorum açıkçası. Elim yapıştırıcı oldu falan. Onlar da küçük olduğu için biraz tutmakta zorlandım. Ama bunu da hallettik. Güzel bir şekilde yapıştırdık. Bu şekilde daha da güzel oldu. Daha da şık duruyor tacımız. Tam böyle prenses tacı gibi oldu diyebilirim. Demek ki evde kendimiz de yapabiliyormuşuz. <laughs> Buradan bunu çıkartalım. Ben zaten böyle şeylere çok meraklıyım. Böyle oğlumun da kızımın da her doğum gününde kendim bir şeyler yapmak isterim. El emeği. Yani o yüzden hazır almak yerine ben yapmayı çok seviyorum. Bu şekilde yapmış oldum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi geri kalan o gold süslemeyle de o yapışkan yerler belli olmasın diye alt kısmını şerit şeklinde geçiyorum. Bu şekilde boyunu ayarladıktan sonra fazla olan kısmını kesiyorum. Daha sonra onu oraya yapıştırıyorum. Bunu yapıştırdıktan sonra da tamamlanmış olacak ve daha da güzel duracak. Siz istediğiniz şekilde gönlünüze göre süsleme yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım ve çok beğendim. Çok da güzel oldu. Tabii henüz bitmedi. <laughs> Birazdan diğer kısımlarını da göreceğiz. Evet, bu şekilde bile harika görünüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bandana kısmına geliyoruz. Yani kızımın kafasına durması için ben böyle kilotlu çoraptan bir parça kestim. Onu kullanacağım. Lastik gibi. Yani siz ne bulursanız kullanabilirsiniz. İstiyorsanız bir bandanaya da yapıştırabilirsiniz. Lastiği de oraya yapıştırdıktan sonra o bölümün belli olmaması için ve daha sert durması için bir halka daha kesiyorum. Boyutu kadar yuvarlak. Onu da oraya yapıştırıyorum ve güzelce sabitliyorum. Bu şekilde tamamlanmış oluyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Masa düzenimizi, masa süslemelerimizi kanalımda paylaşmış olacağım. Bunlara da bakmak için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Evet, Beyza'nın başında bu şekilde duruyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.